Merhaba arkadaşlar, ben Meriç. Bugünkü videomuzda Happy Wheels'in Enes Batur için hazırlanmış maplerini oynuyoruz. Şöyle başlayalım. İlkinden başlayalım şöyle. Şu bisikletli dayıyı alacağım. Ha, tamam. Bunda şu helikopterliyle geçeceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Şöyle geçtik bunu. Başka şunu oynayalım. Yine helikopterli alacağım. Ne yapacağız ki bunu? Za za yazmış. Bu sefer bir şunu alacağım. Tek tekerlekli. Ha, tamam. Tamam. Kolaymış bu. Aa, gözümüze girdi. Dur, bunda bisikletliyle oynayacağım ben. Hangisi bu? Devam edelim zaten. Şöyle çocukla vuralım. Bize bir şey olmasın yeter. Çocuğu zaten sevmiyor, evlatlık. Şöyle arkadaşlar, girmeli çıkmalı şeyler yapmayın ya. Oramıza buramıza giriyor bunlar. Abi ya, ben bunu geçeceğim, taktım kafaya. Hop. Dur, bu sefer olacak. Bir dakika ya. Hı, tamam. Benim böbreğine saplandı. Ah! Neyse. Başka tura geçelim arkadaşlar. Şöyle şunu oynayalım. Nedeni Enes Batur Hard soru haritası. Bu harita YouTube tarafından yapılmıştır. Diğer haritaları oynamak için aramada atlamayı lazım. Birinci soru: 20 Eylül'den sonra nedeni Enes Batur'un abonesi kaçtır? Şu. Evet. İkinci soru: Nedeni Enes Batur kaç doğumludur? 1997. Tekrar ne yaptım? Gerçek soru. Yanlış yaptık. Şöyle şimdi şunu oynayalım. Şunu alacağım, motorlu. Bunu alkışlayacağım arkadaşlar. Kutlamamız lazım bunu.
Bir kere de şunu oynayalım. Soru 1. Enes Batur Sungur Tekin. Ne bu? Ne kadar yöneticisi kimdir? Enes Batur Sungur Tekin. Bizim köyün muhtarı. Çok komikmiş arkadaşlar. Nasıl? Heh. Bunu yanlış şeyle oynuyoruz biz. Şunu oynamamız lazım. İkinci soru. Nedir Enes Batur'un abonesi 700 bin üzerindedir? Yanlış. 600 bin neredeydi en son ama? Evet geçtik bunu da arkadaşlar. Bir map daha oynayalım. Sonra videoyu bitireceğim. Şunu oynayalım. Enes abi Emir'e selam gönderir misin? İyi oynar. Neyse bu kısa olur ya. Bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Map. Welcome. Yavaşla slow. Bir dakika, bunu tekrar oynayacağım. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.